Kalekollara karşı çıkan göstericilerin Diyarbakır Karayolu'nda on iki gündür yaptıkları yolu kapatma eylemine bugün güvenlik kuvvetleri tarafından şapak operasyon düzenlendi. Operasyonda eylemcilerin arasına sızan P K K'lılar güvenlik kuvvetlerine yönelik el yapımı bomba, molotof kokteyl ve silahla saldırdılar. beş askerimiz yaralandı hocam. Güvenlik güçleri eylemcilere aranızda P K K'lılar var ama size zarar gelmesin diye ateş açmıyoruz. Oraya kadınları, çocukları sizi boşu boşuna mı getirdiler zannediyorsunuz? Lütfen çekilin. O teröristlere gerekli cevabı verebiliriz. Sizin ölmeniz onların umurunda bile değil. Lütfen oyuna gelmeyin çağrısı yaptılar.
Aferin. Çok güzel.
Ama göstericiler karşı koymaya devam ettiler hocam.
Çok güzel.
Ayrıca Gazi Osman Paşa'da toplanan P K K'lı bir grup İ E T T yolcu otobüsüne molotoflu saldırıda bulundu ve yolcuları indirip otobüsü yaktı.
Bir de bu çıktı ya. Otobüs yakma bilmem ne. Ee, otobüs yakma herhalde kolay bir şey. Cezası da az anladığım kadarıyla. Yani ucuz buluyor olabilirler bu işi. Bir kere faillerini hemen yakalamaları lazım. Eğer faili kaçırıyorlarsa bu çok acı bir şey. Çünkü göz önünde bu. Anında nerede olursa olsun havada, karada, denizde yakalamaları lazım. Ve ilgili kanun maddelerine göre tecziye edilmesi lazım. Ödettirilmesi lazım ayrıca yaptığı e, zararında. Mutlaka zararı ödettirsinler bundan sonra. Bilmiyorum ödettiriyorlar mı? Yani ona göre bir kanun düzenlemesi yapılması lazım. Veyahut kanunda varsa uygulandığını halk duymak ister. Evet.